Denetim Komisyonu üyeleri seçiminin yapılmasıdır. Denetim Komisyonu üye sayısını geçen ayki meclisimizde 5 olarak belirlemiştik. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. 3 Ocak'ta Mersin'in kurtuluşunu bir zafer yürüyüşümüzle kutladık. Bu yürüyüş 102 yıldır her yıl Kuvayi Milliyeciler tarafından gerçekleştirilmiş. O zamanlar Çavuşlu'dan atla yoğurt pazarına kadar yürümüşler, atlanmışlar, silahlanmışlar, kalpaklarını giymişler. Her yıl Mersin'in kurtuluşunu bir şekilde kutlamışlar. Daha sonra onlar Hakk'ın rahmetine kavuştuktan sonra da onların çocukları aynı şekilde yapmışlar. Biz de bu geleneği devam ettiriyoruz, sürdürüyoruz. Güzel bir yürüyüş gerçekleştirdik. Sadece Türk bayraklarıyla 3 Ocak yürüyüşümüzü hep beraber siyaset üstü bir duruşla, siyaset üstü bir hareketle gerçekleştirdik. Farklı gruplardan katılımcılar da vardı. Son derece güzel oldu. Yıllardır 3 Ocak Zafer Yürüyüşü bir grup Toroslar'dan çıkıyordu. Protokolümüz, A protokolümüzde istasyondan çıkıyordu. Cumhuriyet Meydanımızda buluşuyorduk. 2 yıldır, geçen sene başladık. Bu sene de öyle oldu. Tek yürüyüş yaptık hep beraber. Devlet millet el ele hep beraber gerçekleştirdik. Burada Sayın Valimizin büyük desteği var. Kendisine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Hep beraber yürümek ayrı bir güzellik, birlik, beraberlik ortaya koydu. O açıdan başta Sayın Valimiz olmak üzere emeğe geçen herkese, tüm katılımcılara canı gönülden teşekkür ediyorum. 3 Ocak Zafer Yürüyüşü, 3 Ocak Mersin'in Kurtuluşu, Kuvayi Milliye olguları o dönemde Mersin'de, sadece Mersin'de yaşayan, dedeleri Mersin'de yaşayanların değeri değildir. O dönemde Mersin yeni gelişmekte olan, işte 1850'lerin başından itibaren pamuğun ihraç edilmeye başlamasıyla, pamuktan barut üretilmeye başlamasıyla Çukurova'dan iskeleler yapılması üzerine bir balıkçı köyü iken büyümüş, gelişmiş ve şehir özelliği almış yerdi. O zaman Mersin'de yaşayan nüfus çok daha azken şimdi çok daha fazla olmuştur. O süreç içerisinde 102 yıldır Türkiye'nin değişik yerlerinden vatandaşlarımız, kardeşlerimiz Mersin'e değişik sebeplerle göç ettiler. Bugün Mersin çok şükür 2 milyonluk bir şehir. Yine limana bağlı büyümesi de devam ediyor. Şunu ifade etmek için bunu söylüyorum. Bugün Mersin'de yaşayanlar farklı illerden, farklı yerlerden göç etmiş olsalar da Orada yaşıyor olsalardı oranın kurtuluşunu kutlayacaklardı. Mersin'de yaşıyorlarsa Mersin'in kurtuluşunu kutlayacaklardır. Zira sizlerin de bildiği gibi Anadolu'nun her yerinde o dönemde işgale karşı ve zulmeden, insanlara zulmeden Ermeni çetelerine karşı mücadele yapıldı. Milli bir mücadele yapıldı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk işgal başlamadan önce 5 Kasım 1918'de Mersin'e geldi ve Mersin'de hazırlıkları organize etti, koordine etti. Türkiye'nin her yerinde de özellikle Doğu ve Güneydoğu'da da Ermeni çetelerinin saldırması neticesinde ciddi zulüm oluştu, kan aktı, sıkıntı doğdu. O bölgelerde yaşayan insanımız önce Ermeni çetelerine karşı, daha sonra da işgal kuvvetlerine karşı savaştılar, vatanlarını savundular. Türkiye'nin her yerinde Erzurum'dan Kars'a, Edirne'ye, efendim Samsun'dan, Sinop'tan Mersin'e kadar milli mücadele gerçekleştirildi ve bu zafer kazanıldı. Onun için Kuvayi Milliye 3 Ocak sadece o dönemde Mersin'de yaşayanların değil, bugün Mersin'de yaşayan herkesin ortak değeridir. Aslında bugün de yine toplanacağımız, bir araya geleceğimiz nokta Kuvayi Milliye ruhudur. Milli kuvvetler demektir Kuvayi Milliye kelime anlamı. Milli olan, devletine, milletine bağlı olan, dışarıdan gelen etkilere, efendim işgale, müdahalelere karşı duran, karşı durma iradesi gösteren herkes Kuvayi Milliye'nin içindedir. Biz birlikte Türkiye'yiz diyen herkes bizim kardeşimizdir. Son dönemde bölgemizdeki gelişmeler de bunu teyit etmektedir. Filistin'de biliyorsunuz, bunu söylemekten bıkmayacağız. Bu herhalde 3. meclis dile getirdiğimiz. Filistin'de dünyanın gözü önünde, canlı yayında, kaç gün oldu sayamadım, 25 bin insan öldürüldü. Bunların %30'u çocuk, %30'u kadın, kalanı erkek. Kadını erkeği yok ama çocukların, beşikteki bebeklerin, kadınların, silahsız insanların bu şekilde dünyanın gözü önünde dar bir alana sıkışmış şekilde öldürülmesi, katledilmesi, zulmedilmesi, konunun artık soykırıma dönüşmesi son derece ibret vericidir. Aslında bu durum, bunu 3 yıl önce, 4 yıl önce de söylemiştim. Bizim çevredeki devletlerle, komşu devletlerimizle, komşu toplumlarla bir sorunumuz olamaz. Sorunlarımızı da çözecek gücümüz vardır. Ta 10.000 kilometreden, 15.000 kilometreden birilerinin gelip bize hakemlik etmesi, bize akıl danelik vermesi de kabul edilemez. Biz kendi sıkıntılarımızı, problemlerimizi çözeriz demiştik. İşte bu Filistin olayı aslında Bu bölgede aslında dünyanın her yerinde birbirimize ne kadar muhtaç olduğumuzu, birlik beraberlik sağlamanın ne kadar gerekli olduğunu, Batı'nın hak, hukuk, adalet, demokrasiden bahseden, dünyaya bunu satan, 300 yıldır dünyayı sömüren, dünyanın nüfusunun %15'ini teşkil eden ancak dünya kaynaklarının %70'ini hatta 80'ini belki kendisi kullanan, bu şekilde bir refah iklimi oluşturan ancak dünyanın diğer yerlerindeki mazlumları umursamayan, sosyal, siyasi, ekonomik problemleri umursamayan, girdiği yerde enkaz bırakan, Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da, şimdi Filistin'de, başka yerlerde, Güney Amerika'da, Afrika'da Batı'nın maskesini düşürmüştür. Bölgedeki tüm toplumlar, tüm devletler bir araya gelmelidir. Problemlerini kendi çözmelidir. Tutarlılığı, inanılırlığı kalmamıştır Batı'nın. Son dönemde mutlaka takip ediyorsunuz. Batı emperyalizmine karşı, Batı sömürgeciliğine karşı hem Afrika'daki hem Güney Amerika'daki başkaldırı niteliğindeki hareketler dikkat çekicidir. An itibariyle aslında bir dönem kapanmaktadır. Yeni bir dönem başlamaktadır. Bu dönemde de Türkiye'nin ve etkili olduğu iklimdeki tüm ülkelerin önünde, dünyanın tüm mazlumlarının önünde önemli fırsatlar vardır. Bu fırsatlar da öyle 100 yıl sürmeyecektir. Önümüzdeki 5 yıl, 10 yıl içerisinde dünya dinamikleri değişecektir. Bu dinamiklere sahip olan, birlik gösteren, beraberlik gösteren devletler, milletler de kendi haklarını dünyadaki kaynaklardaki paylarından, siyasi güçten alacaktır. Bu konuyu hem milletimizin, toplumumuzun, dünyanın dikkatine sunuyorum. Bu önemli bir dönem. Bu dönem bizim en çok birlik, beraberlik için ortak paydada buluşmamız gereken dönemdir. Bunu anlamak ve siyaseti son 100 yıldır, 200 yıldır meydana gelen, Anadolu coğrafyasında meydana gelen olaylar, provokasyonlar, suikastler, acılar, sıkıntılar üzerinden şekillendirmek, siyasi grupların birbirine bu olaylar üzerinden husumet duyması yerine bu olaylar üzerindeki dış eli iyi görmek, iyi anlamak, birbirimizi daha çok sevmek, daha çok saymak durumundayız. Bunu da dikkatinize sunuyorum. Seçim atmosferine girmiş bulunuyoruz. İşte adaylar açıklandı, açıklanacak. Bugün mü, yarın mı, öbür gün mü? Bir süreç ilerliyor tüm partilerde. İttifaklar olduğu için ittifaklar arasında da siyaset, konuşmalar, görüşmeler devam ediyor. Şunu söyleyeyim. 5 yıldır birlikte çalışıyoruz. Ben şahsım adına kimseyle ilgili bir husumetim yoktur, bir sıkıntım yoktur, kızgınlığım yoktur. Benden yana hakkımı helal ediyorum sizlere. Bu bir veda değil yani. Önümüzdeki ayda meclis yapacağız da. Çünkü bu konunun aslında birlik, beraberlik bu meclisten başlar. Türkiye'nin her yerine Gider, dünyanın her yerine gider. Bunu ben son derece önemsiyorum. Orta Doğu'da, Doğu Akdeniz'de, Basra Körfezi'nde dünyanın tüm süper güçlerinin donanmaları geziyor. Değişik operasyonlar yapılıyor. Son 2-3 günde Lübnan'daki ve İran'daki olaylar, terör olayları, bombalama olayları, Suudi Arabistan'la yaşanan gerilim tam da işbirliği protokolü imzalamadan 2 gün önce son derece dikkat çekici. Her an her şey olabilir. Birliği, beraberliği muhafaza etmek zorundayız. Bölgemize baktığımızda Türkiye bu açıdan birlik, beraberlik açısından önemli bir merkezdir. Çevredeki devletler, milletler, toplumlar da buna ilgi göstermektedir. Türkiye'deki huzurun, refahın, barışın, kardeşliğin, birliğin, beraberliğin her zamankinden daha çok savunulması ve herkesin hangi pozisyonda, hangi mevzide olursa olsun herkesin bu açıdan elinden geleni yapması gerektiğini düşünüyorum. Ayrılıktan, gayrılıktan bahseden, şu zaman bana şunu yapmıştı, bu zaman şu bana bunu yapmıştı diyen bu dönemde birle beraberliği bu ülkede sağlanan huzur ve güvene zarar veriyor demektir. Bunu ya cehaletten yapar ya da ihanetten yapar. Biz bunu böyle görüyoruz, böyle anlıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Güzel bir dönemdi. İnşallah önümüzdeki dönemde beraber çalışmalarımıza devam ederiz.